Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon pin kodu kaldırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon pin ayarlarına dokunun. Şifreleme ve kimlik bilgini seçin. Sim kilidi ayarlı öğesine dokunup sim kartı kilitle seçeneğini kapalı duruma getirin. Sim kart pin kaldırma işlemi tamamlanacaktır. Pin kodunu kaldırmak istiyorsanız yapmanız gereken sim kilidi bölümünü açmak olacaktır. Sim kilidi bölümünden pin kodunu görüp pin kodunuzu kaldırabilirsiniz. Sadece buradaki ekrana bahsettiğimiz pin kodu bölümünü e, açmanız ve kaldırmanız yeterli olacaktır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon pin kodu kaldırma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.